Girişimcinin Nabzı programından herkese merhaba. Bu hafta vergiyi konuşacağız. Girişimcilerin dikkat etmesi gerekenler nelerdir? Özellikle yeni girişimciler nelere dikkat etmesi gerekir? E-ticarette vergiler nelerdir? Bilişim sektöründe vergiler nelerdir? Bütün bunları çok değerli bir konuğumuzla ele alacağız. Nevzat Erdag, Mali Müşavir, Eğitimci ve yazar. Nevzat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sizi tanıyoruz. Gerek kitaplarınızdan, bugün de iki tane değerli yeni çıkan kitabınız var. Onları da tabii konuşacağız. Biz sizi tanıyoruz ama biraz siz kendinizden bahseder misiniz izleyicilerimizin sizi tanıması açısından?
Tabii ki severek. Mali müşavir olarak on altı yıldır çalışıyorum. E, mali müşavirlik, yönetim danışmanlığı ve eğitimcilik yapıyorum. E, eğitimcilik kökenliyim zaten, eğitimci kökenliyim. Muhtelif firmalarda uzun süre yönetici kadrosunda çalıştım. E, on beş yıl önce de e, profesyonel çalışmayı kendi işimde girişimci olarak yürütmeye karar verdim. E, yönetim danışmanlığı yapıyoruz. Son geldiğimiz noktada şirketlerin yeniden yapılandırması, reorganizasyonu, muhasebesi, mali müşavirliği hizmetlerini götürüyoruz. Eğitimlere devam ediyoruz. Ee, özellikle girişimcilere yönelik. Temel sloganımız kullanılabilir bilgi ekonomik değer taşır. Ee, bu amaçla da zaten eğitimlerimizi sıradan eğitimler olması yerine kullanılabilir bilgiyi barındıran eğitimler olsun istiyoruz. Bu yönde eğitimler açıyoruz. Ee, ben az oku-, az uyuyup çok yazan bir adamım. Günü yirmi bir saat yaşıyorum. Her gün düzenli iki saat, üç saat okuyup birkaç saatte yazmaya çalışıyorum. Mesleki olarak on bir tane yayınlanmış kitabım, dört tane de sosyal kitabım var. on beş tane kitabım var. Bu kadar kısaca kendimle ilgili söyleyebileceklerim.
Ee, <clears throat> Türkiye'de e, hep bahsedilir, biz gerçekten çok girişimci bir ülkeyiz diye. E, ama biraz da e, sanırım e, bir bilgisizlik var bu konuda. E, ve son dönemde e, yeni trend olan e, iş modellerinden bir tanesi de E- Ticaret.
Ee, özellikle e-ticarette yeni girecek olan girişimcilerimizde ne tür vergiler var? Yani bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi girişimciye baktığımız zaman genel literatürde girişimci nasıl tanımlanmış? Risk alan, bir sermaye koyan, bu sermaye karşısında ticaret yapıp asli amacı para kazanmak olan kişi. Şimdi globalleşen dünyamızda artık sınırlar kalktı. Kalkan sınırlara baktığımızda bir ufacık ekran karşısında dünyanın her yerine ulaşabiliyorsunuz. Devir bilişim devri artık. Bilişim devri olduğu zaman bilişim ticaretin içine de girdi. Ve tacirler ve girişimciler artık bilişimci tacir olma yolunda faaliyetler göstermeye başladı. Tacirler e, Türkiye'de e, mevzuat açısından bir takım sıkıntılar yaşıyorlar tabii ki ama girişimci, bilişimle uğraşan girişimcilerin sorunları daha fazla. Çünkü Türkiye e, bilişimle ilgili Türkiye'deki değişimlere baktığınız zaman e, çok geçmişi yok. Dünyada da böyle değil mi? Bilim adamları dünya yirmi yılda üç yüz yıllık bir e, bilimsel teknolojik değişim yaşadı diyorlar. E, bu kadar hızlı hayatımıza giren bilişim aynı zamanda mevzuatımızı da etkilemeye başladı. E, gelir vergisi kanunumuz var, katma değer vergisi kanunumuz var, kurumlar vergisi kanunumuz var ama bu kanunlarımız fiili ticaret yapan kişiye göre hazırlanmış kanunlar. E, bilişim düşünülmemiş kanunlar yazıldığı zaman. Fakat geldiğimiz noktada bu mevcut kanunlarımız e, bilişimle uyarlanmaya, bilişimi de içerisine katarak değiştirilmeye başlanıyor. E, son dönemlerde mesela şimdi gelir vergisi kanunumuz değişim aşamasında hem girişimciyi hem de bilişimciyi destekleyen e, şeyler var, e, maddeleri barındırıyor. Baktığımız zaman gelir vergisi kanunun taslağında bir madde var ki e, genç girişimciye şunu söylüyor. Diyor ki eğer sen yirmi dokuz yaşından önce gün almamış isen, ticarete ilk kez başlıyorsan ben seni devlet olarak üç yıl destekliyorum diyor taslakta. E, muhtemelen önümüzdeki yıl içerisinde taslak yasallaşmış olacak ve gelir vergisi kanunumuz değişecek. Genç girişimcileri destekleyen bir maddemiz de olacak burada. E, bu kadar söyleyebilirim.
Ee, peki e, girişimcilerimizin sizce sık yaptığı hatalar nelerdir? E, neleri görmezden e, geliyorlar veya e, gözden kaçırıyorlar?
E, tabii on beş on altı yıllık bir mali müşavir olunca o kadar çok da vakayla karşılaşıyorsunuz ki e, şunu gözlemledim. Ben bir de e, biraz sosyal sorumluluk e, sahibi olarak şunu da yapıyorum. Ben özellikle genç girişimcilerin desteklenmesine inanıyorum. Bireysel olarak bunu yapıyorum ama devletimizin de genç girişimcileri daha fazla desteklemesi ve onların e, ticaretin içerisinde yer alması için daha fazla destek oluşturması gerektiğini düşünüyorum. E, fakat kendi tecrübelerime dayanarak şunu gözlemledim. Bizdeki girişimciler, e, özellikle genç girişimciler şöyle, işlerine hakimler gerçekten. Fakat işletmeciliği bilmiyorlar. E, bir yazılımcı, bilgisayar yazılımcısı bir bilgisayar bilişim şirketi kuruyor. İşine o kadar hakim ki istediğiniz her şeyi yapıyor. Fakat hani senin devletle olan sorumlulukların, işçi çalıştırıyorsun, S S K'ya karşı sorumluluğun var, Bağkur'a karşı sorumluluğun var, vergi dairesine karşı sorumluluğun var, işçine karşı sorumluluğun var. Bunları biliyor musun? Bilmiyorsun. Girişimcilerimiz işlerine hakim fakat işletmelerine hakim değiller. Girişimcilerin yaşadığı en büyük sorunlardan biri de, başka bir tanesi de şu ki, plan ve programsız, projesiz, fizibilitesiz işlem yapıyorlar. Girişimci aynı zamanda risk alan kişi olduğuna göre siz yaşamın herhangi bir evresinde risklerle karşı karşıya iseniz o zaman ne yaparsınız? Bu riskleri bertaraf etmek için tedbirler alırsınız, değil mi? Planlar yaparsınız, onları yok edebilmek için çözüm önerileri oluşturursunuz. İşte girişimcilerin bir planı, projesi, girişim fikri var. Hemen bunu ticaretin içerisine döktüğü zaman bol bol para kazanacağını ve ticaretin içerisinde büyüyeceğini düşünüyor. Oysa her şey gibi esas plandır. Bir girişimci işe başlamadan önce önce bir yol haritasını çizmeli. Ben ne yapacağım? Yol haritasına göre eylem planları oluşturmalı, fizibilitesini oluşturmalı, e, emsalleri ve piyasayı kontrol etmeli. Bu işte başarılı olanlar nasıl başarılı oldu? Başarılı olurken hangi sorunları yaşadı? Bunları eğer gözlemlerse Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Keşfedilmiş, açıp haritayı bakarsınız. Tecrübelerden istifade edersiniz. Bunları kullanabilirsiniz. Bir da, daha önemli unsurlardan biri de e, girişimci dediğim gibi ilk başta işine hakim fakat işletmesine hakim değil. Bütçe kontrolünü bilmiyorlar. E, bir eğitimimde şunu söyledim. Dedim ki e, bütün girişimciler bir muhasebeci olmamalı ama muhasebesini nasıl kontrol edeceğini bilmeli. Bir pazarlamacı olmamalı ama pazarlamanın kliklerini bilmeli. Bir bütçeci olmamalı ama işletmesinin, girişiminin bir bütçesi olmalı.
E, genç girişimciler veya ülkemizdeki girişimcilerin sorunlarından biri bu. E, planlama yapamamış olmaları ve işlerine hakim olmasına rağmen işletmelerini çok kontrol altında tutamıyor olmaları e, bugüne kadar karşılaştığım en önemli sorunlar.
Peki diyelim ben bir girişimci adayıyım. Ee, kendi girişimimi risk e, alıp kendi girişimimi kuracağım. E, vergi bağlamında değerlendirmek gerekirse e, devletin, yani kamunun bana e, vergide sağladığı avantajlar veya dezavantajlar nelerdir? Hani e, bu bağlamda nelere dikkat etmemiz gerekir? Çünkü bir de şöyle bir şey var. Vergiler sürekli değişiyor. Sürekli yeni vergiler ekleniyor veya çıkartılıyor. E, bu bağlamda dikkat etmemiz gerekenler nelerdir?
Tabii girişimcinin vergisel açıdan dikkat etmesi gereken bir sürü önemli husus var ama benim yine tecrübelerimde sabit olan gözlemlediğim şeylerden biri şu. Girişimcimiz mali müşavirini muhasebeci olarak görüyor. Ya bizim muhasebeci diye tanımlıyor sokağa çıktığınızda bir e, tacirle konuştuğunuz zaman. Hayır, aslında bizim mali müşavirimiz aynı zamanda bizim öğretmenimizdir. Bir mali müşavirimizi öğretmenimiz gibi kullanabilmeliyiz. Değişimleri, yenilikleri ondan takip edebilmeliyiz. Tabii bir önceki sorunuzda söylediğim gibi işine ve işletmesine hakim girişimci aynı zamanda işletmesinin yapısına da hakim olmalı. Eğer onu ilgilendiren vergi kanunlarında bir teşvik varsa bunu öğrenmeli. Eğer patron olarak, girişimci olarak sen onu takip eder, mali müşavirini bu konuda tetiklersen müşavirin seni daha çok bilgilendirecektir. Çünkü müşavirin bir sürü mükellefi olabilir, sana yeterli desteği veremeyebilir, seninle o bilgiyi paylaşamayabilir. Fakat sen işine hakim olduğun için işini takip ettiğinde müşavirin o mevzuattaki değişimleri, e, kanunlarda sağlanan e, teşvikleri, faydaları sana söyleyecektir. Girişimcilerle yönelik baktığımız zaman devlet destekleri çok fazla. Ben
Onlardan biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü hakikaten izleyicilerimiz de, izleyicilerimiz de hani bu noktada sürekli soruyorlar.
tabii onu söyleyeceğim ama
Hani e, devletin bu noktada vergisel anlamda teşvikleri nelerdir diye sürekli şey yapıyorlar.
tabii o, o, şunu söylemek istiyorum. Ben yıllardır benim e, bu son çıkan iki kitabımdan önceki kitabım kayıt dışı ekonomiydi. Kayıt dışı ekonominin üç boyutunu inceledim o kitapta. E, kayıt dışı ekonomi beraberinde yolsuzluk ve suçla mücadeleyi işledim. Çünkü kayıt dışının çok önemli olduğuna inanıyorum. O kitabın paralelinde açmış olduğum vergi eğitimlerinde de hep şunu söylüyorum. Sakın vergi kaçırmayın.
Niye? Türkiye'de bakın Maliye Bakanlığı'nın iki bin on iki yılı istatistiklerine göre e, tüm mükelleflerin iki nokta sekizini inceleyebilmiş Maliye Bakanlığı. E, bir inceleme oranı düşük. Tabii maliyenin yapısına baktığımız zaman belki sorarsanız onu da ayrıntılı açıklarım ama çok inanın ben geçmiş makalelerimde söylediğim bir cümle vardı. Diyorum, demiştim ki Türkiye'nin en hızlı değişen kurumu Maliye Bakanlığı. Gelir İdaresi en hızlı değişen ve gelişen kurumu. Çok hızlı değişiyor, gelişiyor, mevzuat yenileniyor. Birçok avantajlar oluşturuluyor. Artık devletin takip sistemi çok fazla. Şeye döneceğim, o inceleme sonucuna döneceğim. iki nokta sekizin inceleme sonucu şu. E, vatandaş A mükellef, vatandaş A demiş ki ben beş yüz lira kazandım, üzerinden vergisini al. Devlet incelemiş, bakmış aslında beş yüz lira değil bin yüz seksen lira kazanmış. Kayıt dışının incelenen orandaki yüksekliğini görebiliyor musunuz? Resmi verilere göre Türkiye'de kayıt dışı yüzde yetmiş yüzde seksen civarında. Fakat hiç kayıt altına alınmayanlar, kayıt dışının ekonomiye etkisine baktığınızda bu oranın çok üzerinde. Tabii kayıt dışının ekonomi dışı kalışı size bir yükümlülük getiriyor. Devlet o kayıt dışını tespit ettiği zaman size iyi ki kaçırdın demiyor. Gel diyor kardeşim buraya, sen ödemen gereken yüz lira vergiyi ödemeyip elli lira ödemişsin. O zaman üç katı vergi ziyayla öde diyor. Bakın sizi cezalandırıyor. Ben işte şunu söylüyorum, o kayıt dışı kitabında da eğitimlerimde de şunu söylüyorum. Vergi kaçırmayın ama kanunlardaki avantajları ve boşlukları kullanın. Çünkü vergi kaçırırsanız devlet sizi cezalandırır. Avantajları ve boşlukları kullanırsanız burada bir ceza yok. Devlet zaten bunu yapmanızı istiyor. Artı bunun üzerine teşvikler var. Devlet birçok alanda sizi teşvik kapsamına almış. Diyor ki eğer bir yatırım yapacaksan sen diyor kardeşim, gel sana yatırımınla ilgili fizibiliteni hazırla, yatırım teşvik belgesi vereyim. Ne vereceğim yatırım teşvik belgesinde? Satın alışlarında vergi muafiyeti sağlayayım. Ondan sonra yurt dışından bir mal getiriyorsan gümrük muafiyeti sağlayayım gibi bir sürü tabii fuar teşvikleri var.
Bu fuar teşvikleri falan var da diyebiliyoruz. Yani özellikle KOSGEB kapsamında e,
O teşvikleri bütün olarak isterseniz, e, hatta bir iki tane notum vardı. Oradan kısaca şey yapayım.
çünkü yani kamunun bu alanda Türkiye'de girişimciliği desteklemesi, bir ekoloji oluşturulması açısından hani melek yatırımcılığından tutun da e, eğitimlerine kadar, mentörlüğüne kadar birçok alanda bir ekoloji oluşturması için şey yapıyor, destekliyor. E, eminim ki hani e, yine dediğiniz gibi vergisel anlamda da birçok e, destekler vardır. Onu da tabii sizden şey yapacağız, öğreneceğiz.
Tabii şuna bakmak lazım aslında. E, Türkiye inanılmaz hızlı değişen ve gelişen bir ülke. Türkiye'nin son on on beş yılına baktığınızda özellikle son on yılında ivmesinin çok hızlı yükseldiğini, çok hızlı büyüdüğünü, hatta bugün e, internette gördüm, iki bin on dört yılında üç nokta altı büyüyeceği e, önerilmiş. E, baktığınızda Türkiye hızla büyüyor. Büyürken de ekonomik olarak da gelişiyor ve gel, e, değişiyor. Bu süreç içerisinde Türkiye'nin büyümesinde girişimciye ihtiyacı var. Devlet bu yüzden insanlar girişim yapsın.
Kesinlikle.
Girişimin faydası ne? Bakın, bir, ülkedeki işsizliği azaltıyor. İnsanlar işsiz kaldığında ne yapacaklar? Yaşam e, riski yaşayacaklar. Hayatta kalabilmek, yaşama mücadelesi verecekler. Fakat bir işleri olur ise evlerine ekmek götürebilecekler. Bunun için devlet girişimciliği destekliyor. Teşvikleriyle, vergi indirimleriyle, avantajlarıyla. Gir, tabii burada girişimcinin yapması gereken şey, hani ilk başta şeyi söyledim ya, girişimci işini öğrenmeli. Bunu öğrenirken de gerekli araştırmaları yapmalı. Ben bir girişimde bulunacağım. Bu işi yaparken devletin bu konuyla ilgili destekleri, teşvikleri var mı? Bunu mutlaka öğrenmeli. Çünkü devlet size bu imkanları sağlamış ama demiyor e, sen girişimci oldun, hadi al bu parayı. Siz müracaat ediyorsunuz. Devlet bu imkanı sağlamış. Siz bunu bilirseniz buna müracaat eder, o e, teşviklerden, desteklerden istifade edersiniz. Bu teşvik ve hibelerle ilgili sormuştunuz. Ben e, onunla ilgili bir ufak not almıştım. Bakıyorum, inanın sadece birkaç tanesini aldım.
Evet.
Devlet desteklerine baktığımızda KOSGEB'in teşvikleri var. İGEME'nin İhracat Geliştirme Enstitüsü'nün teşvikleri var. Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın teşvikleri var. Orta Doğu Anma İdaresi'nin teşvikleri var. Başbakanlık Kalkınma İdaresi'nin teşvikleri var. Kalkınma ajansları Türkiye'de son yıllarda kurulan bakın çok önemli kurumlardan biri. seksen bir ilde artık devlet ajanslar kurdu, kalkınma ajansları. Girişimcilerin bir projesi mi var? Bu ajanslara gidiyorlar. Bu ajanslar kamu kurumu statüsünde kurumlar. Sizin projenize destek veriyorlar. Diyorlar ki projenizi böyle yapın. Bakın şu devlet destekleri var. Bunun size danışmanlığını da ücretsiz yapıyorlar. Kalkınma ajansları her bölgeye bölgesel teşvik.
KOSGEB de onun danışmanlıkları ücretsiz yapıyor diye biliyorum, mentörler.
Tabii KOSGEB de danışmanlıklarını ücretsiz yapıyor. Ee, yurt dışı ofis açarsanız sizin söylediğiniz gibi ofise destekler var. Bakın bilişimle ilgili yine Ar-Ge destekleri var. Bilişimle ilgili yapacağınız birçok projelerde Ar-Ge desteği alabilirsiniz. Faizsiz e, para alma imkanınız var, kredi alma imkanınız var.
Kredi.
Fuar ve organizasyonlarda e, Ki evet, bedellerin devlet tarafından teşviği var.
yüzde elli diye biliyorum. Teşvik.
Bakın başka bir teşvik daha var sosyal güvenlik açısından. Yeni bir kişi istihdam ederseniz devlet onun işveren S S K payını da ödüyor. Bakın sizi destekliyor.
O ne kadar bir süreliğine ödüyor o S S K?
Onun bir tanımlamaları var ama yanlış yönlendirmemek için e, söylemeyeyim ama iki yıl gibi diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Eğitim destekleri veriyor. Sıfır faizli beş yıl krediler gibi daha bir sürü, sadece birkaç tanesini yazmışım.
Evet.
Fabrika kurmak istiyorsunuz mesela. Biliyorsunuz geçen yıl Türkiye'de teşvik mevzuatı ile ilgili değişimler oldu ee, ve Türkiye bölgelere ayrıldı. Kalkınma derecesine göre altı bölgeye ayrıldı. altı bölgenin teşviklerine baktığınızda her bölgede farklı teşvikler var. altıncı bölge, kalkınmada öncelikli bölge olan bölgelerde fabrika kurmak istiyorsanız devlete diyorsunuz ki ben fabrika kurmak istiyorum. Devlet size arazinizi veriyor. Çalıştıracağınız işçinin sosyal güvenlik primlerini ödüyor. E, vergi muafiyetleri sağlıyor, avantajlar sağlıyor. Yatırımcıya ve girişimciye teşvik mevzuatı kapsamında o kadar çok destekler var ki, fakat bunları takip etmek e, ve bunlardan istifade etmek gerekiyor. Bu da artık girişimcinin yapması gereken şeylerden biri. Bunu takip etmeli.
Kesinlikle. Ee, özellikle şu son süreçte açılan teknoparklar, teknoparklar ve teknokentler de e, gerçekten dediğiniz gibi bilişim açısından özellikle e, ve teknoloji açısından yani çok önemli bir e, katkı sağlamıştır diye düşünüyorum. Yani yanlış e, hatırlamıyorsam sadece e, ODTÜ e, Teknokent'in cirosu bir yıllık sekiz milyon T L'ydi diye biliyorum.
Evet.
Yani e, bu aslında bu e, sürece devletin ne kadar destek verdiğini de bir anlamda göstergesi diye düşünüyorum.
Devlet girişimcileri destekliyor. Bilişimci girişimcileri de destekliyor. Başbakanımız konuşmalarında bununla ilgili açıklamalarda da bulundu biliyorsunuz. Ee, ve e, bakanlıklar girişimcilere yönelik teşviklerin yanında bilişim sektöründe teşvikler de oluşturuyorlar. İşte az önce vergisel mevzuattan bahsederken e, gelir vergisi kanunu, değişen gelir vergisi kanunu bununla ilgili avantajlar oluşturulduğunu e, söyledik. Mesela bu e, bilişimle ilgili e, <laughs> evet.
Bu arada kitaplarınızı da getirmişsiniz. Biz bunu şöyle e, kameraman arkadaşlardan rica edebilirsem şöyle e, göstereyim.
Evet.
E, bilişimde e,
Bilişim sektöründe vergi kitabında aslında e, devlet teşviklerinin, bu teknoparkların e, avantajlarının tamamını ayrıntılı yazdık. Fakat o kitapta başka daha önemli bir bilgi var.
diye
Bu kitap Türkiye'de bir ilk oldu.
Bilişim sektörünün vergisi dediğim gibi artık Türkiye'de çok yeni bir niş alanı olduğu için hı hı. bununla ilgili özel yayınlanmış bir mevzuat yok. Mevcut e, mevzuatımızı bu konuda e, kullanıyoruz. Fakat e, bu da çok iyi algılanmıyor. E, ben iki yıldır e, süren bir araştırmanın sonucunda bilişim kitabını, Bilişimin Vergi Boyutu kitabını hazırladım. E, o kadar çok sorular geldi ki aslında gelen sorular beni yönlendirdi. Hocam Google AdWords'ten ben şey alıyorum, e, reklam geliri alıyorum ama hiç vergi vermiyorum. E, girişimcimiz nasıl vergilendirileceğini de bilmiyor. E, bu ihtiyaçtan dolayı aslında oluşmuş bir kitap oldu. Bu ihtiyaçtan dolayı bu kitabı yazdık. E, bir girişimciye rehber olacak bir statüyü oluşturduk. Vergiyle ilgili temel bilmesi gereken her şeyi, vergi avantajlarını, teknoparkları, devletin e, bilişime desteklerinin tamamını o kitap içerisinde e, yer aldırdık.
E, tabii önemli bir şey. E, bir de e, ince olması okunabilirliği açısından daha e, insanların dikkatini çeker diye düşünüyorum.
Tabii ben on beş tane kitap yazdım. E, ben dediğim gibi e, okumayı da seviyorum, yazmayı da seviyorum. Çünkü paylaşılan her şey gibi paylaşılan bilginin de insanı mutlu ol, edebileceğine inanıyorum ve bundan gerçekten mutluluk duyuyorum. Her gün düzenli olarak blogumda yüze yakın soruyu cevaplıyorum ve biz ücret almıyoruz, ücretsiz. Bize hocam teşekkür ederiz veya hocam Allah razı olsun derseler e, yetiyor. Vaktimiz olduğu ölçüde cevaplıyoruz. Çok kalın bir kitap yazabilirdim. Bilişim kitabını dört yüz sayfaya çıkartabilirdim. Fakat artık teknolojinin bu kadar hayatımıza girdiğimiz, girdiği bir dönemde zaman hepimiz için o kadar önemli ki e, iş hukukuyla ilgili kitabımızla ilgili bir örnek vereceğim. E, patron beni işten kovdu sorusunu beş sayfada cevaplayabilirsiniz. Ne yapacağım diyen bir işçinin sorusu veya işçim işi terk etti, ne yapacağım diye düşünen bir patronun sorusunu beş sayfada cevaplayabilirsiniz ama ben yarım sayfada cevapladım. Kullanılabilir bilgi ekonomik değer taşır. Temel felsefemiz bu. Bunu da kitaplara da yansıttık. Eğitimlerimize de bunu yansıtıyoruz.
Peki e, kitaba ulaşmak isteyen arkadaşlar nerelerden temin edebilirler?
Tüm e, kitap satış noktalarında satışa sunuldu.
Onda.
İnternetten bulabilirler. E, Bilge Yayınları tarafından çıkartıldı. Bilge Yayınları'nın e, web sitesinden de birçok yayın evinde e, de satışa sunuldu.
E, peki son birkaç dakikamız kaldı. E, Konu vergi olunca tabii bütün insanların dikkatini çekiyor. E, son olarak e, girişimcilerimize neler tavsiye edersiniz? Türkiye olarak kalkınmamız lazım. E, bunun da en önemli ayağını tabii ki girişimcilik, girişimcilik kültürü ve girişimci nesiller oluşturuyor. E, bu bağlamda e, özellikle gençlerimize diyeyim, e, çünkü bu ülkenin geleceği gençler, neler tavsiye edersiniz? Önerileriniz nelerdir?
O kadar önemli bir soru ki bu. Ee, birkaç ay evvel çocuk işçilerle ilgili T R T'de bir programa katılmıştım. Onunla ilgili araştırmalar yaparken TÜİK'in ve uluslararası bazı araştırmaların sonuçlarını gördüm. Türkiye inanılmaz bir genç nüfusa sahip. Nüfusumuzun yaklaşık yüzde yirmi birlik bölümü on beş on dokuz yaş arası kişi. Ne kadar ediyor biliyor musunuz? on beş milyon kişi. Bu nüfus e, o kadar genç bir yapıya ve enerjiye sahip ki ve e, yine yapılan bir araştırmada şunu gördük. E, dört tane üniversite öğrencisi gence paran olsa girişimci olur musun diye sormuşlar. Üç tanesi evet demiş. Avrupa'da bu oran yüzde birlerde. Dört kişiden bir tanesi demiş. Bizde girişimci bir ruh var. E, girişimci bir gençliğimiz var. Genç bir potansiyelimiz var. E, yapacağımız işleri genç girişimcilere en büyük önerilerimizden biri, ne işe girecekseniz mutlaka o işi önce araştırın. En iyi bildiğiniz işi yapın. Bakın bir tane şey söyleyeceğim. Çok önemli e, unsurlardan biri. Türkiye'de e, TOBB'un geçen ayki araştırması, e, Ekim ayında üç bin altı yüz şirket kurulmuş, bin yüz yetmiş şirket kapatılmış. Şirket kurmak çok kolay. Dört tane evrağı hazırlıyorsunuz, veriyorsunuz, ticari sicil tescil ediyor, şirketiniz var. Önemli olan onu devam ettirebilmek. Ee, Japon Kongo firması diye bir firma var. Bu beni hep böyle çok heyecanlandıran bir şey. Japon Kongo firması dünyanın en eski firması. beş yüz yetmiş yıllık bir firma ve yirmi sekiz kuşaktır ayakta olan bir firma. Bir dergide onun son veliahtıyla bir röportaj vardı, onu okumuştum. Başarınızın sırrı ne diye soruyorlar. Verilen cevap çok önemli. Diyor ki biz en iyi bildiğimiz işi yaptık, dağılmadık.
E, bu verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. E, başka bir zaman tekrardan farklı bir konuda sizle inşallah değerli bilgilerinize başvuracağız. E, evet, e, mali müşavir, e, eğitimci, yazar e, Nevzat Erdağ Bey ile e, Türkiye'de e, vergi sisteminden e-ticarete, bilişime, girişimciye kadar birçok e, farklı konuyu ele aldık. Haftaya başka bir konu ve konukla tekrardan bir araya gelmek dileğiyle esen kalın.